Akademisyenler ile bölüm sohbetlerimizin konuğu Sağlık Bilimleri Fakültesi Sağlık Yönetimi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mesut Çimen hocamız. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ee, öncelikle şunu sormak istiyorum. Sağlık Yönetimi Bölümü nedir? İş olanakları nelerdir? Ve bu bölümü tercih edecek öğrenci hangi özelliklere sahip olmalıdır?
Evet, e, Sağlık Yönetimi Bölümü, sağlık kurum ve kuruluşlarının profesyonel yönetici ihtiyacını karşılamak üzere kurulmuş bir bölümdür. Bu anlamda e, sağlık yöneticisi kimdir'i de belki tanımlamakta yarar olabilir. Sağlık yöneticisi de sağlık kurum ve kuruluşlarının belirlenen amaçları doğrultusunda faaliyetleri planlayan, organize eden, yürüten, koordine eden, kontrol süreçlerini gerçekleştiren profesyonel yöneticidir. Profesyonel yönetim anlayışı içerisinde bu e, bilgi birikimine sahip olabilmesi için öğrencilerimizin tabii ki belki biraz müfredattan bahsetmek gerekebilir. Yani sağlık kurum ve kuruluşlarında profesyonel yönetimi gerçekleştirecek kişinin nasıl bir eğitim alması gerekir? E, bu kapsamda değerlendirdiğimiz zaman müfredatımız içerisinde ilk yıldan itibaren yönetim organizasyon ağırlıklı bir ders müfredatımız var. Örnek vermek gerekirse işletme, muhasebe, ekonomi gibi dersler ilk yıl müfredatımızda yer alıyor. İkinci yıl bu alınan derslerin üzerine sağlık alanına yönelik ekonomi dersi sağlık ekonomisi dersine dönüşüyor. Muhasebe dersi sağlık kurumlarında yönetim ve maliyet muhasebesi dersine dönüşüyor. E, işletmede alınan temel bilgilerin sağlık kurumları işletmeciliği, sağlık hizmetleri yönetimi şeklinde bir ders programına dönüşüyor. Bu şekilde müfredatımız ilerledikçe üçüncü yılda ise yine sağlık kurum ve kuruluşlarında yönetim pozisyonlarına aday olacak öğrencilerimizin yetkinliğini artırmak adına oluşturduğumuz müfredat içerisinde üçüncü sınıfta özellikle işletme fonksiyonları anlamında işte finansal yönetimle ilgili, insan kaynaklarıyla ilgili, e, sağlık sistemleri, sağlık politikaları, sağlık sigortacılığı gibi bir takım dersler var üçüncü sınıfta. Dördüncü sınıfa geldiğinde öğrencilerimiz bir sene sonra sahada yerini alacakları için bu sefer liderlik, girişimcilik, stratejik yönetim, kalite yönetimi, yönetim, organizasyon simülasyonu gibi bir takım ileri düzey dersleri de alarak mezun olmaktadır. Sağlık yönetimi bölümüne aday olan öğrencilerden bizim öncelikle beklentimiz Bu alanla ilgili istekli olmaları. Sağlık yönetimi alanında çalışmaya istekli olmalarını çok önemsiyoruz. Ee, özellikle insan ilişkilerinin ön plana çıktığı bir alan olarak e, görülüyor. Kavramsal yeteneklerin, analitik yeteneklerin ön plana çıktığı bir alan, insan ilişkilerinin son derece önemli bir e, rol oynadığı alan. Dolayısıyla öğrencilerimizin kendi yetkinlikleri kapsamında e, bu alana yönelik e, hazır olmaları gerekir.
Şimdi hocam öğrenciler genelde kendilerini bir üniversitede hayal ederler. Akademik kadroyu düşündüğümüzde, teknik altyapı ve diğer sosyal olanakları düşündüğümüzde sağlık yönetim bölümünü bir öğrenci neden Acıbadem Üniversitesi'nde okumalı sizce?
Bunun cevabını öncelikle şöyle ifade etmek lazım. Az önce müfredatımızdan bahsederken çok önemli bir konuyu ifade etmek gerektiğini düşündüm. Sağlık yönetimi okuyacak bir öğrencinin Acıbadem Sağlık Yönetimi bölümünü tercih etmesinin en önemli nedenlerinden bir tanesi teori uygulama dengesi içerisinde ağırlıklı olarak uygulama programı ile öğrencileri mezun eden bir bölüm olmasıdır. Şöyle ifade etmek gerekir, şöyle açmak gerekir bunu. Biz öğrencilerimizi ikinci sınıftan itibaren Türkiye'deki hiçbir sağlık yönetimi bölümünde olmayan şekilde Acıbadem Üniversitesi Sağlık Yönetimi Bölümü ikinci sınıftan itibaren uygulama programı başlatıyor öğrencilerimize. Saha uygulaması. iki, üç ve dördüncü sınıfta bu uygulama devam ediyor. İkinci sınıfta haftada bir gün, üçüncü sınıfta haftada bir gün, üçüncü sınıfın yaz döneminde bir ay yaz stajı ve dördüncü sınıfta yine haftada üç gün hastanede ve sahada uygulama şeklinde <clears throat> teoriyle uygulamayı dengeleyen, uygulamayı önemseyen bir içeriğe sahip olduğu için sağlık yönetimi bölümünü tercih etmeli diyoruz.
Ee, anladığım kadarıyla hocam birçok uygulamalı derslerde görüyor öğrenciler ve mesleğe aslında okurken hazırlanabiliyorlar. Peki hocam stajları siz mi hazırlıyorsunuz? E, kurum mu planlıyor bunları? Bu konuda bahsederseniz sevinirim.
E, bu konuda e, aslında işin iki boyutu var. E, Acıbadem Sağlık Grubu ile e, bizim e, bu anlamda işbirliğimiz söz konusu. E, hatta üniversite sektör işbirliği bağlamında e, mevcut uygulamayı e, biz planlamakla birlikte e, işin uygulama boyutunda Acıbadem Sağlık Grubu'yla birlikte hareket ediyoruz. Dolayısıyla her iki birimin, üniversitenin ve sektörün işbirliğiyle planlanmış bir program karşımıza çıkıyor. E, bu anlamda e, öğrencilerimizin e, geçmiş yıllarda e, sağlık yönetimi çekirdek eğitim programında dört yüz elli saatlik bir uygulama programı öngörülmesine rağmen biz bu programı dokuz yüz elli beş saat olarak uyguluyoruz, iki katı. Ancak geçen yıldan itibaren yine üniversite sektör işbirliği kapsamında Acıbadem Sağlık Grubu'yla e, yaptığımız, e, birlikte çalıştığımız konu bağlamında yeni bir uygulamaya başlıyoruz. Bu uygulama kapsamında e, öğrencilerimiz az önce ifade ettiğim stajlara ilave olarak ikinci sınıftan itibaren e, bir takım ilave Yetkinlikler kazandırılması adına staj sürelerinin uzaması söz konusu. Bu staj ve uygulama sürelerinin uzamasıyla birlikte öğrencilerimizin part-time olarak Acıbadem Sağlık Grubu hastanelerinde, sağlıkla ilgili birimlerinde çalışma imkanı da doğmuş durumda. Yani öğrenciler neden burayı tercih etsinin cevabı aslında e, alabildiğine e, öğrencileri e, hayata hazırlayan, meslek mesleğe hazırlayan uygulama programı olması ve bunun da yeterli görülmeyerek üniversite sektör işbirliği kapsamında bu işbirliğinin bir adım daha öteye götürülmüş olması da bir tercih nedeni olmalı diye düşünüyorum.
Çift anadal, yandal programları nasıl destek oluyor hocam öğrencilerin sektör hazırlama konusunda?
Şöyle, e, biz sağlık yönetimi bölümü öğrencilerimiz için çift anadal ve yandal programını e, üniversitemiz bünyesinde yer alan psikoloji ve sosyoloji bölümünde çift anadal ve yandal e, programına dahil olan öğrencilerimiz var. E, bunun dışında diğer e, üniversite bünyesindeki tüm fakültelerden, yüksek okullardan bölümümüzde de, de çift anadal yapma imkanı da var. Yani karşılıklı olarak hem biz öğrencilerimizi diğer bölümlere gönderiyoruz hem de diğer bölümlerden öğrenciler bölümümüzde çift anadal ve yandal imkanı bulmuş durumdalar.
Müfredatta İngilizce ders saatini e, arttırdınız. E, bunun öğrenciye ne gibi katkıları olur ve bundaki amacınız nedir?
Şöyle ifade edeyim, e, yabancı dil yetkinliğini kazanmış olması öğrencilerin mezuniyet sonrası istihdamında iş bulma e, olanaklarının artırılması anlamında son derece önemli. Yani küreselleşen bir dünyada e, bir sağlık turizmi olgusu var. Ee, Özellikle lisan bilen, e, bu anlamda yetkinliğini ortaya koyan öğrencilerimizin e, bu alanda çalışmaları, e, farklı e, uluslararası organizasyonlar içerisindeki sağlık yapılarında görev almaları e, düşüncesiyle biz az önce bahsettiğim uygulama, e, üniversite sektör işbirliği bağlamındaki e, bu program kapsamında aynı zamanda e, İngilizce yetkinliklerinin artırılmasına yönelik mevcut programın e, dört katına yakın düzeyde e, yoğun bir dil programı da öngördük ve e, bu dönemden itibaren öğrencilerimiz bu programa da dahil olacaklar. Yani bir taraftan uygulamayla ilgili artırılmış saatlerden istifade ederken diğer taraftan da dil yetkinliklerini artırmak için bir açılım olduğunu düşünüyoruz.
Hocam şu an mezunlarımızla eminim ki irtibat halindesinizdir. Mezunlarımız şu an nerelerde çalışıyorlar hocam?
iki bin on üç yılından beri sekiz dönem mezun verdik. Toplam iki yüz on mezunumuz var. Bu arkadaşlarımızın, mezun ettiğimiz öğrencilerimizin geldiği yerleri görmek bize mutluluk veriyor açıkçası. Şöyle ifade edebilirim. Mezunlarımızın yüzde seksen civarında bir oranı sağlık kurum ve kuruluşlarında ülkemizin seçkin yapıları içerisinde görev almış durumdalar. Ee, az önce ifade ettiğim yıl içi uygulamalar, öğrenciyken çalışma olanağının olması e, mezunlarımızı mezun olduktan sonra tercih edilme şansı verdi. Dolayısıyla e, bu anlamda söylemek gerekirse e, özellikle hastanelerde e, farklı departmanlarda görev alan arkadaşlarımızın e, orta düzeye yakın yöneticilik pozisyonda olanlar, orta düzey yöneticiler, hatta üst düzey aday olan arkadaşlarımız var. Sağlık sigorta şirketlerinde çalışan öğrencilerimiz var. E, sağlık turizmiyle ilgili faaliyet gösteren yapılarda çalışan öğrencilerimiz var. E, sağlıkla ilgili tıbbi cihaz ve malzeme firmalarında çalışan öğrencilerimizin sayısı epeyce var. Danışmanlık şirketlerinde çalışan, sağlıkla ilgili danışmanlık hizmeti veren birimlerde çalışan arkadaşlarımız var. Yani ifade ettiğim gibi çok farklı yelpazede arkadaşlarımızın iş imkanına kavuştuğunu söyleyebilirim. E, Tabii ki bu aldıkları eğitim ve bu eğitimle birlikte E, uygulama süreçlerini yerine getirmelerinin onlara sağladığı bir kazanç olduğunu düşünüyoruz.
E, Pandemi ile birlikte sağlık yönetiminin önemi daha da e, arttı. Bunu gözlemliyoruz. E, Siz bölümün geleceğini nasıl görüyorsunuz?
E, şöyle ifade edeyim, e, hepimizin e, kamuoyunun göz önünde cereyan eden pandemiyle ilgili rakamların açıklandığı e, sayfalar, e, haberler hepimiz duyuyoruz. Burada dikkat çeken nokta şu, ülkelerin sağlık yönetim kapasitesi eğer yüksek ise bu anlamda pandemi süreçleriyle başa çıkma e, şansları yüksek. Dolayısıyla sağlık yönetimi e, olağan durumda e, e, gereken bir alan olarak karşımıza vazgeçilmez, reddedilmez bir alan olarak karşımızda duruyor ama bunun pandemi süreçleri, yani olağanüstü şartların yaşandığı bir dönemde sağlık yönetim kapasitesinin yüksek olması, sağlığı yönetebilecek nitelikte bilgi, beceri, yetkinlik düzeyine sahip insanların varlığıyla doğrudan ilişkili. Dolayısıyla ben e, bugüne kadar sağlık yönetimi önemliydi. Bundan sonra sağlık yönetim süreçlerini insana e, dokunan bir takım e, salgın hastalıklar, küresel sağlık problemleri nedeniyle sağlık yönetim süreçlerinin daha da önemli hale geleceğini değerlendiriyorum.
Sektörün mezunlardan beklentisi nedir?
Ee, teşekkür ederim bu soruyu sorduğunuz için. Çünkü biz buna yönelik e, sektör temsilcileriyle, e, paydaşlarımızla e, zaman zaman toplantılar, görüşmeler yapıyoruz. E, nasıl bir mezun bekliyorsunuz bizden? Bunun cevabı şu, e, bu alanda tercih edecek arkadaşlarım için de bir e, yol gösterici olsun, sektör ne bekliyor bizden? Bunun cevabını şöyle vermek gerekir. Bir kere e, sektör alanında yetkin öğrencilerle, yetkin mezunlarla çalışmak istiyor. Dil yetkinliği bunun içerisinde. Bilgi, beceri, uygulama düzeyindeki yetkinlikler bunun içerisinde. E, aynı şekilde dünyayı takip eden, girişimci olan, girişimcilik e, ruhu olan, liderlik yeteneğine sahip kişileri bekliyor. Yani sağlık yönetimi mesleği öyle bir alan ki ben odama kapanırım, bilgisayarımı da yanıma alırım, böyle de hastaneyi ya da sağlık kurumunu yönetirim anlayışı değil. Girişimci olmayı bekliyor, dinamik olmayı bekliyor, atak olmayı bekliyor, dünyayı takip etmeyi bekliyor. Yani sektör bu şekilde donanımlı mezunları bekliyor açıkçası bizden.
Ee, hocam bu bölümü tercih edecek üniversite adaylarına tavsiyeniz nelerdir? Nelere dikkat etmeliler tercih yaparken? Bunlardan da bahsederseniz.
Memnuniyetle. E, şu anda yüzü aşkın sağlık yönetimi bölümü var ülkemizde. E, benim mezun olduğum yıllarda sadece bir okul vardı. E, şu anda e, yüze e, yaklaştı sağlık yönetimi mezunu. E, öğrencilerimiz, adaylar, e, adaylarımız e, bu bölümleri tercih ederken sağlık yönetimi özelinde söyleyeyim. E, bir kere e, bünyesinde e, hastane olan üniversite yapılarını tercih etmelerini öneriyorum. Çünkü saha uygulamaları ciddi anlamda sıkıntı. Öğrencilerin yetkinliklerinin artırılmasındaki en önemli konulardan bir tanesi az önce ifade ettiğim gibi uygulama, e, üniversite sektör işbirliği bağlamındaki konulara dikkat etmeliler. Yani ben bu üniversiteyi tercih ettiğimde, bu sağlık yönetimi bölümünü tercih ettiğimde nerede uygulama yapacağım sorusunu e, cevaplamaları gerekiyor. Dolayısıyla e, bu öncelikli koşullardan biri olarak düşünüyorum. Bir diğeri e, bölümlerin fizik, fiziki koşullarını, üniversitelerin fiziki koşullarını e, imkan varsa e, yerinde görmelerini öneriyorum. Bu anlamda e, tercih günleri, tanıtım günlerini e, imkanlar ölçüsünde değerlendirmelerini öneriyorum. Sağlık yönetimi bölümlerinin e, kendi içerisinde e, puan anlamında mukayese yapmalarını öneriyorum. Bu anlamda aklıma gelen ve çok önemli bir nokta da e, şunu ifade edeyim. E, bizim e, tüm sağlık yönetimi bölümleri içerisinde, vakıf ve devlet üniversiteleri içerisinde Acıbadem Üniversitesi Sağlık Yönetimi en yüksek puanla öğrenci alan bölüm oldu geçen sene itibarıyla. E, bu tür e, ayırt edici özelliklere dikkat etmeleri e, gerektiğini, e, sağlıklı bir sonuç elde edebilmek için sağlıklı bir giriş yapılması gerektiğini, doğru tercih yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Ee, hocam çok verimli bir sohbet oldu. Özellikle bölümü tercih edecek arkadaşlara yönelik çok güzel detaylar verdiniz. Ben çok teşekkür ediyorum kendi adıma. Eminim e, izleyen arkadaşlarımız da faydalanacaktır.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Sizin şahsınızda alana katkı sağlayabildiğimi düşünüyorum. Yani bir sağlık yöneticisi olarak söylüyorum bunu. otuz yılı aşkın sağlık yönetimi alanında çalışmış biri olarak söylüyorum. Bu anlamda alana dahil olacak arkadaşlarımızın nitelikli olmasına yönelik bir toplantı düzenlediğiniz için ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Katıldığınız için teşekkürler hocam.
Sağ olun.
Sağ olun.